Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Akbank mobil uygulama üzerinden cep telefonu numarası güncelleme nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle cep telefonumuzdan Akbank mobil uygulamasına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra sağ üst köşede yuvarlak içerisinde bulunan ismimizin ve soy ismimizin baş harfinin olduğu yere tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra karşımıza çıkan sayfada bilgilerim kısmı var. Buraya giriş yapıyoruz arkadaşlar. Buraya giriş yaptıktan sonra karşımıza çıkan sayfada tüm bilgilerimizin olduğu bir kısım var. Bu kısımda telefon numaralarını yönet olan kısma giriş yapıyoruz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra açılan sayfada değiştirmek istediğiniz cep telefonu ya da iş telefonuysa hangisi ise oraya giriyoruz ve telefon numaramızı değiştirip onaylıyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra telefon numaranızı güncellemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.